Şimdi sizlere canım kardeşimin, bu hayattaki tek dostumun bana yaptığı hainliği ve beni sırtımdan nasıl bıçakladığını anlatacağım.
Gecenin gizemi çözülüyor herhalde.
Doruk.
Ve bu sözde arkadaşımın annesi ve babası benim babamın ölümüne sebep oldu. Dostum, kardeşim dediğim Doruk Atakut bunları bildiği halde alçakça sustu ve benden sakladı.
Doruk Berk ne diyor?
Ne acayip bir okul burası ya. Kim kimin dostu, kim kimin düşmanı belli değil.
Ve bu hain kardeş polise gitmek istediğimde ise az kalsın öldürüyordu beni.